Yani bunlar yaşanıyor tabii set koşullarında.
Kızcağızı aylarca bekletmişler arkadaşlar.
<laughs>
Galiba bir röportajında demişsin ki biz söyleyeyim mi?
Ay ne demişim acaba? <laughs> Çok merak ettim.
Kesin okumadan hemen.
Ya estağfurullah. <laughs> Söyleyemem gerçekten.
Aa, niye? Biz bizeyiz.
<laughs> Kız aslında teşhisli bipolardı.
Evet.
Geldi.
Aa,
Akar birazdan. <laughs> Yani böyle.
oyuncu olmasaydın ne olurdu?
Ya.
Ayça Yılmaz Doğan'la Gazebo'ya bu haftada hoş geldiniz. Yanımda harika bir konuğum var. Oyuncu İlayda Çevik. Hoş geldin.
Hoş buldum Ayça'cığım. Böyle zamanlarda aklına çolağın servetin büyüklüğünü getir, olur mu? Afiyet olsun. Şirkettekiler kadar iyi değildir tabii ama idare edeceksin artık.
Rengarenksin.
Sen de öylesin.
Çok güzelsin bir kere. Az önce de dedim hiç makyaj yapmayın ya. O öyle kalsın.
Evet, çok
Gözlerin yeter gerçekten. Harika bir oyunculuk sergiliyorsun.
teşekkür ederim.
Çok güzel projelerde yer aldın. Hepsini konuşalım istiyorum. Ama böyle benim hep böyle merak ettiklerim var aslında gelen konuklarımla alakalı.
Şahane olur.
Çünkü herkesin böyle kariyer hayatında bir dönüm noktası veya bir keşfedilme hikayesi oluyor ya.
Evet.
Sende böyle bir şey var mı? Nasıl oldu? Bir anlat istiyorum.
Hemen hemen başlayayım. Aslına bakacak olursan ben tiyatro kökenli bir oyuncuyum.
Evet.
Konservatuar mezunuyum. Oyunculuk kariyerime 2013'te Karagül projesiyle başladım. Ama öncesinde dediğim gibi ilkokul itibariyle tiyatronun içindeydim. Ve hep şunu düşünüyordum. Yani okul bittikten sonra mesleğim gereği setlerde olacağım. Çok acele etmeme gerek yok diye düşünüyordum. Fakat tabii dediğin gibi her oyuncunun hayat hikayesi biricik. Bana da şöyle bir şey denk geldi. Ben konservatuara girdiğim yaz Facebook'tan, <laughs> o zamanlar tabii <laughs> öyle bir şey vardı hayatımızda.
Ay evet vardı değil mi? Bir zamanlar var. <laughs> Evet doğru.
Takipleştiğim arkadaş listemde olan bir menajer bana bir mesaj attı ve benden bir audition istedi bir iş için.
Hı hı.
Ben de düşündüm ve neden yapmayayım, neden denemeyeyim dedim.
Evet.
Ve o iş Karagül'dü. İlk audition'ımda <laughs> evet.
Aa, süper. Harika bir projeyle aslında değil mi başlamış oldun?
Karagül'le beraber başlamış oldum. 4 sene Antep'te. Artık Antepli insanlara yol tarif edecek kadar hakimdim şehre.
Evet, Antep'te set yani yaşam orada sonuçta orada bayağı bir yaşamaya başladın.
Evet.
Ne kadar sürdü o zaman?
4 sene.
4 sene.
Hı hı.
Ha, sen bayağı Antep'te oldun.
Ben orada reşit oldum. Hatta şöyle bir detay vereyim. Ehliyetimi orada aldığım için Antep yazıyor ehliyetimde.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Hayır.
Kaç yaşındasın o zaman?
Ben 30 oldum. O dönem 17 yaşında sete başlamıştım.
Evet o ah ne kadar güzel. Ya çok büyük şans aslında değil mi? Tabii ki zorlukları da var ama harika bir proje.
Müthiş.
Yine başka bir yerde.
Kesinlikle öyle. Yani çok güzel oyuncularla çalıştık. Çok usta isimlerle çalıştık. Zaten onun yansıması da uzun sürmesiyle belli oluyordur diye düşünüyorum. 125 bölüm çektik.
Süper. Yani aslında bakarsak mesela yıllarını bu işe vermiş.
Birçok isim çok sonradan belki o tarz değil mi set ve projelere adım atabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Harika bir şey olmuş.
Çok şanslıyım kesinlikle.
Ama hakkını vermişsin ki devamı hep geldi.
Ah, çok teşekkür ederim.
Bir sonraki projelerin hangileriydi? Ben zaten bir zamanlar Çukurova hastası.
Harika.
Ama sen bayağı Antep, Adana falan mı gezdin?
<laughs> Evet, ben şehir dışı işlerin joker oyuncusu olarak Antep, Adana, Trabzon var arada bir iki sene kadar.
Aa evet.
Sen Anlat Karadeniz projesi var.
Aa evet. Evet.
Böyle ben bir dönem aidiyet duygumu kaybetmiştim gerçekten. Yani otellerde yaşamaktan yeni yeni toparlıyorum aslında bakacak olursan.
Evet. Ama çok güzel tecrübe bence, değil mi?
Kesinlikle tabii yani çok.
Yani aslında ayak uydurman kolaylaşmıştır. Hemen adapte oluyorsundur.
Aynen öyle oldu. Normal İstanbul'daki bir sette olmaktansa şehir dışında bir sette olmak insana iki kat bir tecrübe kazandırıyor gerçekten.
Evet. Şimdi birçok oyuncu hani set koşulları, hani bunlardan çok şikayet eden ama eminim iyi yanları da vardır.
Hı hı.
Senin setlerdeki tecrüben ne oldu ve hangi koşullar zorladı? Biraz onlardan bahsedebilir misin? Bir de yaşın çok gençti bu arada, değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet.
Onun da getirdiği belki farklılıklar vardı.
Ya hem öyle hem de dediğim gibi ben tiyatroyla başladığım için açıkçası kameraya da hakim değildim. Biliyorsunuz kamera önü oyunculuğu da bir teknik gerektiren bazı durumlar var. Onu öğrenmem de zaman aldı ama hep söylediğim gibi çok iyi insanlarla bir aradaydım. Yani Karagül'ün yönetmeni Murat Saraçoğlu'yla ardından biz 4 proje daha yaptık. Bir zamanlar Çukurova'yı da kendisi çekmişti.
Evet,
Onunla beraber büyüdüm. Oyuncu arkadaşlarım çok yardımcı oldular. Set koşullarına gelecek olursak tahmin edersiniz ana akım bir dizide koşullar zorlayıcı olabiliyor. Uzun çalışma saatleri, şehir dışında olmamız itibariyle sıcaklar, soğuklar yıpratıcı olabiliyor zaman zaman.
evet. Seni çok yıprattık mı bugün? <laughs>
Hayır hayır, ben dediğim gibi Adana'da Ağustos'ta çalışmış bir insan olarak burası benim için cennet.
Ya evet. Ben böyle biraz paniğe girdim. Ay hava sıcak. İlayda'yı bekletiyoruz.
<laughs> Hiç.
Bir de yani gerçekten terliyoruz. Hani zor. Ekip için de çok zor.
Evet, evet.
Hepsinin eline sağlık bu arada.
Kesinlikle.
Dediler ki ah oyuncular kaç saat bekliyorlar sen bir bilsen.
Ya evet, bir de şöyle bir şey oluyor genelde nedense. Yazın kalın kıyafetler, kostümler giyiyoruz. Kışın incesi.
Ya o da bir felaket.
<laughs> Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. Aslında böyle çok komik sorular olabilir ama çok da hayatın içinden ve gerçek.
Estağfurullah.
Yazın ortasında evet yani o kostüm yani ne yapıyorsunuz? Yani kanter içerisinde gerçekten saatlerce bekliyor musunuz yoksa sürekli bir kostüm mü değişiyor? Yani o bekleme süreçleri nasıl geçiyor? Biraz böyle içeriden de bilgi almak isterim senden.
Tabii, tabii. Yani tabii bu sahnenin gerekliliğine göre eğer kostüm yedekliyse kostümden arkadaşlarım yardımcı oluyorlar. Mesela şöyle bir anım var Sen Anlat Karadeniz'de. Bir sahnede ben kaçırılıyorum ve bağlanıyorum, bir eve hapsediliyorum. O sahneyi çektiğimizde kışın ortası, yani Mart ortası gibi bir durumdaydık ve ben oldukça kalın bir kazak, kalınca bir pantolonla beraber o sahneyi çektim. Fakat ben o evde o kadar uzun bölümler hapis kaldım ki aynı kostümle yaz gelmişti artık yani böyle.
Şaka. <laughs> Allah'ım, kızcağızı aylarca bekletmişler arkadaşlar.
<laughs> Evet. Yani bunlar yaşanıyor tabii set koşullarında. <chuckles>
Gerçi evet öyle durumlar da var.
Yani tabii bir devamlılık süreci olduğu için işlerde onları kolladığımız için.
Evet. Ya oyuncu dediğin gerçekten bir şekilde her koşula adapte oluyor. Kaldı ki zaten role adapte oluyorsun, değil mi?
Tabii, evet.
O zaten başlı başına bir olay. Rollere hazırlanman gerektiğinde böyle içine girdiğin özel bir süreç var mı? Role bürünmek, yani o giyiyorsun çünkü o kostümü üstüne.
Hı hı. Evet, evet.
Neler yapıyorsun içine girebilmek adına?
Ya öncelikle tabii ki yönetmenimle, senaristimizle sohbet ediyorum. Karakter üzerine, hikaye üzerine, onların fikirlerini alıyorum. Sonrasında ben derinleşmeyi seviyorum. Karakterlerle uğraşmayı seviyorum biraz. Yazılanı değil, yazılmayanı oynamaktan keyif alıyorum çoğunlukla. Oraları parlatmak için araştırmalarımı yapıyorum. İzlemem gereken filmler varsa, referans alabileceğim hikayeler varsa onlara bakıyorum. Şöyle bir totemim var. Hep bir playlist hazırlarım. Çoğu oyuncu da yapar aslında bunu.
Evet, evet.
Bu sevdiğimiz bir şeydir. Karaktere dair bir playlist hazırlayıp süreçte onu dinliyorum usulca.
O moda girmek için belki de, değil mi?
Evet, evet.
Galiba bir röportajında demişsin ki söyleyeyim mi?
Ay ne demişim acaba? <chuckles> Çok merak ettim.
Vallahi korktum dedim İlayda gelmesin.
<chuckles>
<laughs> Demişsin ki gizemli ve karanlık yanlarım var.
Ne de?
Doğru mu?
Hayır, doğru değil.
Ne dedin?
Şöyle, tabii ki. Ya aslında bakacak olursam bildiğiniz üzere ben biraz böyle femme fatale de demek istemiyorum da arada kalan karakterlere hayat verdiğim için kariyerimde son dönemde özellikle.
Evet. Evet, değişik karakterler aslında.
Evet, evet. Ya mesela son oynadığım Aldatmak projesinde Aa, köftür bu.
Hı hı.
Evet.
Kim yaptı?
Ya hazır aldık. Avanos'ta yapacak kimsemiz kalmadı ki kızım.
Doğru. Kimseyi incitmemek adına rahatsızlığın adını vermemiştik ama kız aslında teşhisli bipolardı.
Evet.
Dolayısıyla böyle oyuncaklı karakterler oynadığım için soru da oynadığım karakter üzerinden sorulmuştu. Yani İpek'in gizemli ve karanlık yönleri gibi sizin de karanlık gizemli yönleriniz var mı?
Evet.
Sanırım ona dair bir cevap vermişimdir. Yani herkesin olduğu gibi benim de vardır tabii ki demek istiyorum.
Bak biz yine önünü arkasını okumadan hemen <laughs> birçok rol ve karaktere bürünüyorsun tabii ki ama benim merak ettiğim hani bu kariyer sürecinde dahil olduğun projelerde en çok hangi rolü benimsedin?
Ya, estağfurullah. <chuckles> Vallahi hepsi benim bebeklerim diyormuşum.
Ya evet, öyledir, eminim öyledir.
<chuckles> Ya mutlaka hepsinin dediğim gibi süreç içinde şanslı olduğum noktalardan biri şu. Çok da uzun sürdü içinde bulunduğum projeler.
Evet, doğru.
Dolayısıyla ister istemez bir bağ kuruyorsunuz oynadığınız karakterle.
Aidiyet kurmak daha kolay oluyor, değil mi?
Her gün 12 saate yakın o karaktere büründüğünüz için kopmak da zorlaşabiliyor zaman zaman. Ama sanırım İpek ayrı bir yerde duruyor benim için.
İpek daha, evet,
Çünkü bu hastalığı doğru anlatabilmek, karakterin içsel kırılganlığını doğru verebilmek adına hem çok zorlandığım hem çok keyif aldığım bir süreçti.
kesinlikle. Ya çok da riskli bir rol baktığında, değil mi?
Biraz, evet, evet.
Onu ne kadar doğru yansıttığını eminim hastalığın içeriğinde okuyup nelere sebebiyet verebiliyor gibi, değil mi?
Mutlaka tabii.
Bayağı detaylı araştırma da gerektiriyor.
Tabii, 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 tabii.
Başarıyla yapmışsın ki hiç olumsuz bir şey duymadık.
Çok teşekkür ederim. Şahane.
Birçok insanla aynı seti paylaştın ama ben böyle 3 isim almak isterim senden.
Hı hı.
Böyle çok keyifle oynadın. Çünkü ben hep söylüyorum oyuncu olan konuklarımda buraya Gazebo'da ağırladığım.
Hı hı.
Hani insanı oynatan bir de karşısındakidir ya, yani onun oyunculuğuyla birlikte harmanlayıp aslında bir birliktelik oluyor orada, bir enerji akımı oluyor.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kimlerle en çok oynamayı sevdin?
Vallahi yine aldatmaktan gideceğim, kopamıyorum oradan ama yani Vahide Perçin, Ercan Kesal gibi isimlerle oynama şansı yakaladım.
Hı hı. Evet. Ya çok büyük isimler.
Çok öğretici bir süreçti tabii. İnanılmaz keyifliydi. Setimiz de huzurlu bir sette, hem eğlenerek çalışıyorduk. Bu iki ismi kesinlikle söylemem gerekiyor. Karagül'den de yani hepsini çok özledim. Buradan onu söylemiş olayım. İlk işim olması itibariyle hocalarım gibi oldular. Orada da Mesut Akusta, Şerif Sezer, Hülya Duyar. Yani bir ayrım yapamayacağım.
Ya hepsi ne kadar kıymetli oyuncular değil mi?
Evet, evet, evet.
Ne kadar güzel ya bunu yapmış olmak çok keyifli.
Çok
Peki daha henüz birlikte oynamadığın ama böyle hayalini kurduğun oyuncular eminim vardır.
var.
Ben hatta dün böyle senin sorularını hazırlarken böyle Instagram'da böyle bir haber düştü. İşte Şener Şen artık oyunculuğu bırakmış.
Evet, gördüm.
Ay, oturup ağlayacaktım ya zaten hani böyle bir proje çıksın diye bekliyorduk.
Bekliyorduk.
Çok usta oyuncular. Hani böyle onlar da böyle yavaş yavaş hani kenara çekiliyorlar.
Hı hı, hı hı.
Biraz bizler için de hani böyle üzücü ve duygusal oluyor ama eminim senin de böyle aklında birlikte oynamak istediğin.
Maalesef. Ya tabii direkt cevap vermem gerekirse Haluk Bilginer derim.
Ah kesinlikle değil mi?
Yani çok isterim, çok isterim.
Ülkemiz için de zaten çok büyük bir gurur kaynağı değil mi?
Kesinlikle aynen. Yani tiyatroda ayrı isterim, kamera önünde ayrı isterim. Bir gün beraber çalışmayı çok istediğim bir isim.
Osman Sınav desem ne dersin?
Ah. Yakın zamanda kaybettik biliyorsunuz.
Evet, Allah rahmet eylesin tekrar.
Evet, kesinlikle. Ya çok keyifli çalıştık Osman Hoca'yla da. Benim böyle dediğim gibi bir yerden bir şansım var. Çalıştığım insanlarla hep tekrar bir araya gelme fırsatı yakalıyorum. Bu yapım şirketleri için de geçerli, yönetmenler için de geçerli. Herhalde belli bir uyum yakalıyoruz birlikte ki tekrar çalışma şansı yakalıyoruz. Osman Hoca da onlardan biri ve bana çok inanan, desteğini asla esirgemeyen bir insandı. İlk başrolümü kendisi vermişti.
Evet, sektör için zaten çok kıymetli bir isimdi.
Evet. Zaten evet.
Ne kadar şanslısın ki onunla bu yola başlamışsın bir noktada.
Kesinlikle. Kesinlikle aynen. Şükrü Avşar, Osman Sınav, Timur Savcı. Yani çok tatlı isimlerle çalıştım.
Şimdi böyle biraz daha böyle eğlenceli şeylere geçelim.
Hadi olur.
Ben seni sonunda zaten bir ağlatacağım. O yüzden gözlerinde oldu görüyorum.
Tamam. Evet, o biraz hassasiyetten ama
Evet, evet. O yüzden onu böyle araya serpiştirdim. Ne kadar güzel, bu dünyadan harika bir isim geçmiş ve sana da dokunmuş.
evet, evet.
Ne büyük şans senin için deyip böyle daha güzel bakalım diyorum.
Kesinlikle öyle. Tabii ki.
Evli değilsin ama genç bir oyuncusun ve sektörde şunu çok duyuyoruz.
Değilim.
İşte hani oyuncu parlaması için işte evlenmemeli, işte çocuk, hani böyle kıstaslar zamanında çok koyuldu, söylendi.
Evet.
Senin bu konuyla alakalı fikrin nedir? Gerçekten hani evlilik bir oyuncuyu sektörden alıkoyar mı?
Ay yok, hiç öyle düşünmüyorum.
İşini yapmasına engel olur mu?
Hiç öyle düşünmüyorum.
Biliyorsun bazı oyuncular hatta böyle şeyler zamanında imzalatılıyordu da bile.
Yani evet öyleymiş. Yani benim başıma gelmedi açıkçası. Herhalde dediğin gibi biraz eski alışkanlıklar bunlar. Gelenekselleşmiş durumlar. Ben açıkçası öyle düşünmüyorum. Zaten evlilik dediğin şey benim açımdan doğru insanla olabilecek bir şey. O doğru insanın da senin aksine parlattığı bir yerde duruyor olması lazım. Ben kesinlikle öyle olduğunu düşünmüyorum.
Engel değil diyorsun. Tekliflere açıksın.
<laughs> O kadar da değil ama evet.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Bunu çok duyduğumuz için soruyorum bu arada. Çünkü gerçekten mesela sırf bu sektörde işte bu tarz şeyler hani imzalatıldığı zamanlar olduğu için gerçekten sektöre baktığınızda çok da evlenen olmuyor.
Hı hı.
Evlenen boşanıyor gibi. O yüzden bunu hani canlı canlı oyunculuk yapan genç bir kadına sormak çok istedim.
Evet.
Hani gerçekten böyle bir şey var mı yani?
Hı hı. Ya tabii sektörün koşulları zor olduğu için yani geleneksel bir evlilik hayatını sürdürebilmek için pek uygun koşullar yok çalışma şartlarımızda.
Evet.
Dolayısıyla belki hani evliliklerin yıpranmasının bizim sektörde sebeplerinden biri belki bu olabilir.
Oyuncu olmasaydın ne olurdun?
Ya yine böyle bir sosyal bilimlerle ilgili bir şey yapmak isterdim tabii ki. Klasik cevaptır ya psikoloji <laughs> falan gibi.
Evet.
Ama gerçekten öyle yani. Çünkü oyunculuk dediğin şey aslında disiplinler arası bir sanat icrası.
Kesinlikle evet.
Beni en çok etkileyen şey de diğerleri arasında psikoloji. O yüzden psikoloji okumak isterdim herhalde.
Aslında psikolojinin belirli dallarını bir noktada da kullanıyorsunuz gibi değil mi?
Tabii ki, tabii ki hakim olmamız gerekiyor.
Yani rollere hazırlanırken.
Sosyoloji, felsefe, yani yeterli altyapıyı <laughs> sağlamak gerekiyor.
Kimsenin bilmediği mesela bize böyle söyleyebileceğin gizli bir yeteneğin veya ne bileyim normalde ekranlara taşımadığın bir özelliğin var mıdır?
Paramı söyleyemem <laughs> gerçekten.
Aa, niye? Biz bizeyiz.
Ya daha komiğini söyleyeyim. Bu tarz yeteneksizliklerim var benim. Mesela sakızdan balon yapamıyorum. Yıllardır buna uğraşıyorum.
Aa, İlayda'cığım.
Sakızdan balon yapmayı bir türlü beceremedim.
Hemen hemen set sonrası sakızımız var.
Lütfen.
Ağzımıza atıyoruz ve sana öğretiyoruz, öğretiriz yani.
<laughs> Tamam. Olur.
Onda hiçbir sıkıntı.
Olur.
Başka yeteneksizlikler neler var?
Sevinirim. Islık çalamadım yıllarca. Bir sahnede ıslık çalmam gerekti. Islık çalıyormuşum gibi yaptım.
Onu ben çalamıyorum ya.
Arkadan arkadaşlarım çaldı filan.
Öğrenebildin mi?
Onu böyle hafif hafif çözmeye başladım ama <laughs> tamam olur anlaştık.
Ama onu sen bana öğretir misin? Ben de onu bilmiyorum çünkü.
Olur.
Harika. Ağlamak. Şimdi Ya izliyoruz dizileri. Ya gerçekten çok iyi oyunculuklar var bu arada.
Mutlaka.
Birazdan hani birkaç isim de senden isteyeceğim. Hani genç oyunculardan, hatta yeni nesilden beğendiğin kimler var diye.
Tabii. Hı hı, hı hı, hı hı.
Hatta hemen sormuş olayım.
Ben de sana onu derken düşünmeye başlamıştım. Ya tabii çok kesinlikle.
Ya çok güzel isimler var. Ben gerçekten hayranlıkla izliyorum ve şey ya çoğu da böyle hani hemen büyük projede giriyor yan rol ama öyle bir şey oluyor ki hani başka bir şeye evriliyor o rol ve diziyi götürüyor oluyor.
Hı hı, hı hı.
Yani çok örnekleri var.
Aynen öyle.
Ama böyle aklına bir iki isim geliyorsa hani oyuncu olarak senden almak çok isterim.
Hı hı, hı hı. Vallahi çalıştığım insanlar arasında da var tabii böyle çok severek çalıştığım, yetenekli bulduğum. İzlediklerimde de var. Son dönemde mesela Hazal Subaşı çok beğenerek izliyorum kendisini.
Hı hı.
Onun dışında biraz böyle özlediğim de bir isim Sevda Erginci. Onu da çok Karagül'de birlikte çalışmıştık.
Evet, evet.
O da kesinlikle çok yetenekli bulduğum insanlardan biri. Yani var tabii bir sürü isim sayabilirim.
Çok var, değil mi?
Aynen.
Gerçekten. Peki sen yeni nesle çok fazla imkan tanındığını düşünüyor musun? Çünkü şey de çok konuşuldu ya bir dönem. Aslında Ayşe Barım'la birlikte işte Ayşe Barım'ın tutuklanmasıyla birlikte bir daha o konu gündeme geldi ama işte belirli isimlere sadece yol açılıyor, diğerleri bir şekilde hiçbir projeye dahil edilmiyor gibi.
Gençlerin önünü açın. Hı hı.
Sence o tarz sorunlar var mı gerçekten?
Ya şöyle söyleyeyim o konuda da ben şeye inanmıyorum konservatuvar okuyup bitirmeme rağmen.
Hı hı.
Televizyonda, sinema ve tiyatro için bunu konuşmuyorum da. Alaylı, okullu ayrımına girmek istemiyorum yani.
Hı hı.
Çünkü televizyon biraz daha teknik, biraz daha böyle hızlı tüketilebilir şeyler ürettiğimiz bir alan olduğu için insan bir de çok çektikçe gelişiyor tabii. Yani gelişen de bir süreç. O yüzden ben o konuda televizyon için bunu söyleyemeyeceğim. Ama şu var ki çok yetenekli konservatuvar mezunu arkadaşlarım maalesef sektörde yer edinememiş durumda ve başka başka işlerle uğraşmak durumunda kalıyorlar.
Hı hı.
Benim için üzücü olan tarafı bu olabilir ancak oyunculukla hiçbir ilgisi olmayan insanların daha kolay yoldan bu mesleği icra edebilmesiyle ilgili bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Bu sadece sence Türkiye'de var olan bir durum mu yoksa dünya çapında da bunu her yerde aslında yer yer görüyoruzdur, değil mi?
Sanmıyorum ya. Yani evet, evet, evet. Maalesef, maalesef. Yani aynısı olmasa bile bir takım benzer yansımalarını herkes yaşıyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Oyuncuların ağlayabiliyor olması, şık diye ağlıyor musunuz onu soracağım.
<laughs>
Bir de biz herkese challenge yaptırıyoruz. Ben seni ağlatsam çok mu ayıp olur?
Ağlarız be. O kadar ağladık sana da ağlarız.
Gerçekten oluyor mu?
<laughs> Ya şöyle denerim tabii.
Yapabilir misin bunu?
Aslına bakacak olursan bu biraz sahnenin de getirdiği bir duygu. Eğer sahne çok iyi yazılmışsa, karşındaki oyuncuyla o ritmi yakalamışsan falan zaten kendiliğinden ağlıyorsun. Onun için ekstra bir şey yapmana gerek kalmıyor.
Bana baktıkça ağlayabilir misin?
<laughs> Sen o kadar güzel gülüyorsun ki şu an hiç ağlayamam sana bakarak ama şöyle sabit bir yere bakıp gözümü hiç kırpmazsam bir süre akabilir bir şeyler.
Canım benim ya. Deneyelim mi?
Kameraya bakayım.
Tamam, hazır mıyız?
<laughs> Ay ama yani şu an içim o kadar gülüyor ki nasıl becereceğim bunu bilmiyorum.
Sen onu zaten becerirsin. Bu arada bunu bir zorunluluk gibi hissetme.
Tamam.
Ben gerçekten hani oyunculuğunu gördüğüm için birçok projede şey bir zamanlar Çukurova'da da işte bahsettiğim diğer projelerde de bak ağlayacak.
Hı hı. Teşekkür ederim. Evet, dolduruyorum.
Geliyor, geliyor.
Geldi.
Ay,
Akar birazdan. <laughs> Böyle.
ne anlatsam sana da ağlatsam seni.
Ay eskiden tabii bu teknikleri bilmeden önce kendimizi çok zorladığımız şeyler yapıyorduk. Yani işte annen öldü düşün, baban öldü düşün falan gibi şeyler.
Ya evet öyle oluyor mu gerçekten hani bu
Tabii ilk zamanlar hiç teknik bilmediğim için var var tabii Vicks'ler var, damlalar var.
damlalar varmış. O direkt ağlatıyor zaten, değil mi?
Tabii tabii yani onların hepsini kullanabiliyorsun ama hani daha dediğim gibi organik olması için bazı sahnelerde zaten kendiliğinden akıyor gidiyor yani.
Yüzde kaçı gerçek ağlama ekranlarda bizim gördüğümüz?
Bilemem.
Genelde şey yani genelde damla mı kullanılıyor?
Yani her oyuncu için bu farklıdır.
Ya çünkü o kadar gerçek ki yani gerçekten çok beğendiğim oyuncular var.
Hı hı.
O kadar gerçek ya o kadar
Ben seni dinlerken ağlayacağım bu arada. <laughs>
bekliyorum işte anlatıyorum. Bak şimdi dur ben sana duygu ya bir ağlıyorlar <laughs> İlayda.
Ya şöyle tabii her oyuncunun dinamiği farklı.
Evet.
Bazısının alerjik reaksiyonu olabiliyor, hiç kullanmıyor. Bazısı kendini yıpratmamak adına özellikle üst üste üst üste take'ler aldığımız için işte genelde ağlamıyor, yakınına saklıyor gözyaşını falan. O yüzden net bir rakam veremeyeceğim ama
Seni ağlatmaya kıyamayacağım bugün. Gerçekten sen ağlarsın belli çünkü doldu buraya kadar seni ağlatmayacağım.
ay, teşekkür ederim. Tamam.
Ama çok tebrik ediyorum. Daha soruyu sorduğumda gözlerim dolmaya başladı.
Evet işte.
Ya bu kolay bir şey değil işte beyin yani yönetiyorsunuz bir şekilde.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Oyunculuk öyle çok basit bir şey değil bence.
Mutlaka her işin olduğu gibi zorlukları var oyunculuğunda.
Kesinlikle. Ya set beklemeleri, role girdin, çıktın, olmadı. Yani biz şurada üç tane bir şey çekeceğiz. Yani ya gerçekten yeter dedim. <laughs> Hiç kolay değil. O yüzden zor bir şey yapıyorsunuz ama çok güzel yapıyorsun.
<laughs> Çok keyifli gerçekten.
Ellerine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi böyle renkli, eğlenceli şeyler soracağım sana. Öyle de kapanışımızı yapacağız.
Hadi bakalım.
Hızlı hızlı ama, tamam mı?
Tamam, hazırım.
İyi rol mü, kötü rol mü?
Kötü.
Neden?
Daha yani bu arada tırnak içinde iyi ve kötü olarak sorduğunu düşünüyorum. Çünkü benim için aslında iyi ve kötü iyi yok.
Aslında karakter anlamında soruyorum. Hani senaryoda kötü karakter mi, iyi karakter?
Evet yani mutlaka kötü karakterlerin iyi yönlerini çıkarmayı seviyorum ben projelerde.
Süper, süper, harika. Arkadaşlık mı, dostluk mu?
Dostluk.
Meyve mi sebze mi?
Sebze.
Araba mı motor mu?
Araba.
Motor sevmiyorsun, kullanmıyorsun.
Ya aslında düşündüğüm bir şey ama tabii korkutucu.
Çok tehlikeli, yok yok. Ben anne olduktan <laughs> sonra zaten.
Korkutucu. Evet, değil mi?
Evet, çok ürkütücü ama çok kullanan da var.
Benim de evet yakın çevremde yavaş yavaş artan bir süreç trafikle beraber.
Özellikle İstanbul'da. <laughs> Deniz mi havuz mu?
Deniz.
Yaz mı kış mı?
Kış, kış çocuğuyum ben.
Ay ben de ne sevindim.
Aralık doğumluyum.
Herkes yaz diyor.
Tahmin ederim.
Hep böyle diyorum, ben de bir sorun var herhalde.
<laughs> Ben de severim.
Kışı çok seviyorum ya.
Bir melankolik tarafım var. O yağmur olsun, kar olsun sevdiğim şeyler.
Evet. Çok güzel değil mi? Harika. Bir ortak yönümüz çıktı.
Şahane.
Tatlı mı tuzlu mu?
Hepsi.
Hepsi. Hayır, öyle bir hakkın yok. Lütfen bir tercih.
Tuzlu diyebilirim o zaman. Tatlı da yine bir kendimi zaman zaman frenleyebiliyorum ama yani hamur işi olsun, börek olsun seviyorum yani.
Tamam. Sayılarda tek mi çift mi?
Çift.
Ev mi dışarıda eğlence mi?
Ya bu zaman zaman değişiyor. Buna net bir cevap veremeyeceğim.
Ruh.
Ruh halime göre evet dönem dönem çok değişiyor ama genelde evci bir insanımdır.
Peki Türkiye mi yurt dışı mı?
Türkiye.
Topuklu mu spor ayakkabı mı?
Spor ayakkabı.
Makarna mı pizza mı?
<laughs> Makarna.
Aşk mı huzur mu?
Aşk.
Aşk.
<laughs>
Seviyorsun o zaman aşkın o heyecan verici halini.
Yani seviyorum tabii. Kim sevmez ki?
Ay ben sevmiyorum ya.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet, ben direkt huzurcuyum.
<laughs> Yani evet bir süre sonra zaten o rutine bindiğinde o huzur da kendiliğinden geliyor doğru insanla.
Aşkın hiç.
O yüzden o ilk aşkın ilk çarpıldığın andaki heyecanını seviyorum.
Ama aşkı tabii sen eminim şey olarak da değerlendiriyorsun.
Dinamik buluyorum.
Yani işini de aşkla yapmak değil mi?
E tabii mutlaka yani.
Her şeye o heyecanla başlamak eminim.
Tabii tabii.
Başarıda çok önemli bir rol oynuyordur. Elbise mi pantolon mu?
Elbise,
Küpe mi kolye mi?
küpe, kahve,
Çay mı kahve mi? Gözlük mü çanta mı?
gözlük.
Süper. Teşekkür ediyorum. Bak bu kadardı.
Ben teşekkür ederim, harikaydı.
Ne sordum ki? Hiçbir şey sormadım.
Gerçekten ağlayacağım az soru sordum diye.
Çok keyif. <laughs> Seni daha ağlatacağım. Dur şimdi kameralar önünde yapmayalım.
<laughs>
İlayda'cığım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ayça'cığım.
Harika bir sohbetti.
Kesinlikle.
İçtenliğin için, samimiyetin için çok teşekkür ediyorum.
Ben de davetiniz için teşekkür ederim.
Umarım seni güzel ağırlayabilmişizdir.
Harikaydı her şey. Çok mutlu oldum burada olduğum için.
Yine bekliyoruz bu arada.
Geleceğim.
Çaya kahveye oturmaya Gazebo herkese açık.
Olur. Olur, olur. Çok sevinirim.
Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Gazebo'dan bu haftalık da bu kadar. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.